Her yıl on sekiz Mart'ta Çanakkale Zaferi'nin anısına paylaşılan meşhur fotoğrafı görmeyenimiz yoktur. İki askerin bir uçağın önünde poz verdikleri bu meşhur fotoğraf. Öncelikle konuyu biraz irdeleyelim. İddia şu: fotoğraf Çanakkale Savaşı'nda pilot olarak görev almış iki subaya ait. Savaşın hangi şartlar altında kazanıldığını bu fotoğraftan anlayabiliriz. Gerçekse bu fotoğraf iddia edildiği gibi Çanakkale Savaşı'nda çekilmedi. Fotoğraf bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İzmir Çiğli Havalimanı inşaatında çalışan iki işçiye ait. Peki bu fotoğraf nasıl oldu da tüm kamu kurumlarının duvarlarını süsleyebildi ve hatta kitaplara kapak bile olabildi? Sahte bir fotoğraf nasıl oldu da Seyit Onbaşı'nın fotoğrafından sonra Çanakkale Savaşı'nın en meşhur fotoğrafı olabildi? Fotoğraftaki uzun boylunun oğlunun verdiği röportaja geçmeden önce ilk olarak bu fotoğrafın hikayesine göz atalım. Fotoğraf ilk olarak ODTÜ Tarih Bölümü öğretim üyesi Bülent Yılmazer tarafından iki bin beş yılında ortaya çıkarıldı. Yılmazer, fotoğrafı akademik bir çalışması için kullanınca herkes tarafından da paylaşıldı. Hatta çoğu kamu ve askeri kurum fotoğrafı Çanakkale Savaşı'nın simgesi haline getirdi. Gerçekse ayrıntılarda gizliydi. Bu fotoğrafı Polis dergisi derinlemesine bir şekilde analiz etti. Numaralandırılmış bölümleri tek tek inceleyelim. bir. Uzun boylu askerin üniforması Fransızlarınki gibi soldan düğmeli. Osmanlı'da ise düğmeler sağdaydı. iki. Aynı orduda iki asker çantasını farklı yerde taşımaz. Bu da bir başka tezat durum. üç. Sağdaki askerin giydiği Osmanlı subayı giysisi. Oysa Osmanlı'da bir subayla er teamüllere göre asla yan yana bu şekilde duramaz. dört. Uzun boylunun elinde muhtemelen altın bir yüzük var. Osmanlı askerinde yüzük göremezsiniz. Bu yasaktı. beş. Uzun boylunun ayağındaki bot Fransız ordusuna ait. altı. Savaş neredeyse dört mevsim boyunca sürdü. Özellikle yazın güneş son derece yakıcıydı. Dolayısıyla şapkalar en az elbiseler kadar yıpranmış ve solmuş olmalıdır. Ancak şapkalar hiç de solmuş görünmüyor. yedi. Kısa boylu askerin kemeri, tüfeği ve kasaturası yok. En önemlisi mataraları yok. Ve sekiz. Kısa boylunun çoraplarının taban kısmıyla üst kısmı aynı renkte, yani temiz. Yere basılan çorap böyle olmaz elbette. Kaldı ki en yoksul zamanlarda bile Türk köylüsü ayağına giyecek bir çarık yapmasını bilmiştir. Peki gelelim fotoğrafın gerçek öyküsüne.
Bu fotoğraftakilerin Çiğli Havaalanı inşaatında çalışan iki kişiye ait olduğunu nereden biliyoruz? Fotoğraftaki uzun boylu adamın oğlunun verdiği röportajdan. Babamın o fotoğrafıyla savaşın simge haline geldiğini öğrendim. Ancak babam bin dokuz yüz on bir doğumlu, yani Çanakkale Savaşı başladığında dört yaşındaydı. O fotoğraf babam Çiğli Havaalanı'nda işçi olarak çalışırken çekilmiş.